İspir fasulyemiz arkadaşlar.
Bismillahirrahmanirrahim. Bu da kuru fasulyemiz.
Şöyle gel göster kamera.
Hiç tadında değişik bir şey yok. İkisi de aynı.
Bakın bu ispir fasulyesi küçük taneli olur.
He. Az dur ben anladım.
Diğeri de büyük taneli olur.
Milletin beni buraya güvenir, milletin beni buraya çıkardır. Dur ben anlatacağım.
Sen mi anlatacaksın?
Onlar bana güvenir. Ben fasulyeye güvenirim, onlar da bana güvenir.
<laughs> Ya bir zamanlar bir zamanlar anam kameraların karşısına çıkmıyordu.
Ben anladım dur. Alın yiyin.
Diyordu ki ben utanırım, ben köylü dili konuşurum, ben şehir dili konuşamam. Ben kameraların karşısına çıkmam ayıptır diyordu. Utanıyordu. Şimdi söz hakkı tanımıyor bana.
Valla şehirden gelirdiler, baka buka söylürdüler, havaslanırdık. Mecem dil ana diliymiş.
Ana dili ha.
Ana diliymiş.
Ana dili de senin dilin mi?
He. Evet, herkes beğenir. Ben okurum, şeyleri okurum da.
Yorumları okuyor musun?
Yorumları okurum. Güzel, annem güzel söyler diyor. Ben de milletim beni buraya çıkar diyor. Ben de milletime güvenirim, evet.
Milletin seni çıkarttı.
Ben fasulyeye güvenirim.
<laughs> E?
Milletim de bana güvenir.
E haydi yap reklamımızı o zaman.
Halkım da bana güvenir. Yapayım, çok güzel bir şey. Ha, bundan da alayım. Hiçbir değişik yok. Eğer beni gibi parası olmayan alıp yiyemezse yani bir laf söylemesin fasulyeye.
<laughs>
Alsın yesinler parası olan.
Niye?
Ben buradan alır giderim. Param yok pişirim. Buradan alır pişiririm.
Diye sen paran yok mu?
<laughs> Param yok. Parayı sana mı vereyim? Buradan alır pişiririm. Siz yersiniz yine. Günde istersiniz de ben pişirmiyorum yine. Her gün pişir diyorlar.
Arkadaşlar bu iri taneli, bu da küçük taneli.
Evet.
Bak bu ispir fasulyesi böyle küçük taneli olur. İkisinin de pişme süresi aynıdır. İkisinin de kabuğu ayrılmaz. İkisinin de tadı lezzeti mükemmeldir. İkisini de tavsiye ediyorum.